Günaydın. Bugün kahvaltımızda bir farklılık var. Tost yiyor. Yanında da salatalıkla domates. Aa.
Sıkıntım var şiir.
Evet, uygulama bozuldu.
Durakta insanlar var. Bence zamanında geldik.
Hangi otobüs geldi ki acaba?
361'e gelecek.
Buraya başka otobüs gelmiyor mu? Buraya başka otobüs gelmiyor mu?
Hayır.
Bu otobüslere de sinir oluyorum. Hani durak şurada şurada duruyor. Koşturuyor insanları. Hoşuna gidiyor herhalde.
Sen de burada. Sen de burada bekle o zaman.
Hayır, hoşuna gidiyor herhalde. Şimdi ben buraya geçtim ya, burada duruyor. <laughs> Hiç de görmüyor ki gözüm. Güneş. Neyse biz buraya bakalım.
Kurstan gelen yorgun bir şiir.
Evet. Bugün şeye gittim. Kursa gittim. Geldim. Bir duraktan bir durağa yürüdüm.
Tost iyi gelmiş yalnız. Bu saate kadar bir şey yememiş.
Ha? Ha, tost değil. <laughs> Vay süt. Şimdi bugün yanıma almayı unutup yemediğim her zamanki püskürtümden yiyeceğim. Bunun da şeylisi var. Gel göstermiştim biliyorsunuzdur. Yanına da süt koydum bir bardak. Bu da Nilgün'ün suyu galiba ama artık benim. Çünkü ben içtim. <laughs>
Yapsana.
Yok.
Yapsana.
Yok yok.
Bir yap ne olur. Yapsana.
<laughs>
Yap bakayım da uzun süre.
Sen yapamıyor musun?
Yaparım. Şu an böyle yaparım işte.
Ben
<laughs>
<laughs> Olmuyor ki.
Onu böyle yapıyorsun. Haydi gamzelim gece yanar tenim.
<laughs> Haydi olmuyor ki.
Olur olur.
<laughs> Bu oluyor. Dın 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 da.
Hayır hayır. Bak.
Gene geldi.
Şarkıyı bir söyle. Haydi gamzelim gece yanar tenim.
Haydi gamzelim gece yanar tenim, olmuyor ki.
Bir dene tek başına.
Haydi gamzelim. <laughs>
Bir daha başla. Bir daha.
Ne?
Haydi gamzelim.
Haydi gamzelim gece yanar tenim. <laughs>
<laughs> Bak hareketleniyor bir daha.
Haydi gamzelim gece yanar tenim.
Bak gece yanar tenim. Yap bakayım.
Gece yanar tenim.
<laughs>
<laughs> Biliyorsunuz iki gündür birkaç gündür akşam yemeği gelmiyor. Neden? Çünkü biliyorsunuz dedem geldi ve yemekleri birlikte yemek istediğim için ve dedem de böyle ışıklı kamerayı sevmediği için onunla birlikte yemek için ben tek başıma yiyip sonra onlar yerken bakmamak için çekmiyoruz video. Video çekmeden akşamı çekmiyoruz. Video çekmeden <laughs> akşamı çekmiyoruz. Cümle kuramadım. Akşamları video çekmiyoruz o yüzden. Bu yüzden bugün de çekmedik. Bugün ne yedik? Bugün fasulye yedik. <laughs>
Tamam.
Fasulye yedik.
Annen de ölsün mü?
Ölmesin niye ölsün? <laughs>
Ne yedin söyle.
Ama sen dedin fasulye yedik de diye.
<laughs> Ben seni deniyorum. Yalan söyleyecek misin diye.
Bugün 2 tane börek, 3 parça simit, bir de biraz bir şeyler yedim. Biraz bir şeyler. 3 parça simitçik.
Ama sen 5 diye. Tamam.
O zaman eğer videomuzu beğendiyseniz likelamayı ve <laughs> kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Kapa.
Bizi takipte kalın. <laughs> Bak geldi gene ya.